Adıyaman Türkiye Petrolleri Ortaokulu öğrencisi Muhammed Fatih Kaplan ve Besni ilçesindeki özel bir okulun öğrencisi olan Rana Doğan, Türkiye birincileri arasına girdi. Türkiye Petrolleri Ortaokulu öğrencisi Muhammed Fatih Kaplan, pandemi sürecini iyi değerlendirerek öğretmenlerin ve ailesinin desteğiyle başarıyı yakaladı. 5. sınıftan itibaren bol bol kitap okuyan ve LGS pandemi süreciyle birlikte ağırlık veren Muhammed Fatih Kaplan son dönemde bol bol soru çözdü. Muhammed Fatih Kaplan derslerinde düzenli bir şekilde çalıştığını dile getirdi.
Derslerime düzenli çalıştım. Yaz tatilinin başından beri çalıştım.
Evet.
Bir de son zamanlara doğru sadece deneme çözdüm.
Pandemiyi nasıl değerlendirdin?
Evde soru çözdüm okula gitmediğimiz için. Zamanım vardı. Çözdüm ben de. İşte ailem zaten hep yanımdaydı, destek oldu. Öğretmenlerim de ders anlattı. Rehberlik yaptılar.
Okul müdürü Yusuf Yıldız ise her yıl okullarından Türkiye birincilerin çıktığını ifade etti.
Çocuk zaten 5. sınıftan beri, daha temelden beri düzenli çalışıyordu. Tabii son sene LGS dolayısıyla biraz daha testlere, denemelere yönelik çalıştı. Öğretmenlerimizin de sağ olsunlar uzaktan eğitimde gösterdikleri çabalar neticesinde güzel bir başarı elde etti. Geleceğe dair şu an henüz yani netleşmiş bir planı yok. İlla şu meslek bu meslek diye. Genel olarak donanımlı bir birey olmak istiyor. Üniversite sınavında da başarısını devam ettirip ileriki dönemde şekillenecek bir düşüncesi var. Şu an için lise konusunda da birkaç lise var aklımızda. Onlar arasında hem kendi ailemize uygun yaşayacağımız yer anlamında, çünkü biz de beraber gitmeyi düşünüyoruz kendisiyle. Hem de çocuğun eğitimi açısından en iyi netice alabileceğimiz liseyi seçmek istiyoruz.
Beklenen bir öğrenciydi aslında, bazı öğrencilerden daha bekliyorduk Türkiye birincisi. Öğrencimiz Fatih çok başarılı bir öğrenci. Yaptığımız deneme sınavlarında genelde hep Adıyaman birincisi, ikincisi, hep ilk onda olan bir öğrencimizdi. Bu sınavda da başarı gösterdi.